<laughs>
Oğlum hocam değil mi ya?
Bu mürekkepli pide arkadaşlar. Bu özel, biz özel kaliteli restoranlarımızda yeriz. Mürekkepli pide. Oyunda istismarcıları yakalayan Şilep adlı YouTuber'ın hesabını yasaklayarak ona bir ihtar mektubu gönderdi ve faaliyetlerini sürdürmesi halinde dava açmakla tehdit etti. Allah Allah ya, bu kadar çoluk çocuğun oynadığı bir oyunda adam tacizcilerin, istismarcıların peşine düşüyorsa ve bunları ifşalıyorsa niye buna engel oluyorlar ki ya? Tam tersi bu konuya odaklanıp müdahale etmeleri gerekiyor. Nizda. Böyle yola mı çıkılır lan? <laughs> Ulan ben diyecektim ne güzel eğleniyor. Ah lan abim.
Kadir hocamızın bize mental olarak nasıl güçlü kalabileceğimizi, sıkıntılarla nasıl baş edebileceğimize dair hayat tecrübelerini anlatsın demiş.
Ne demiş amına koyayım, bir daha söyle bakayım.
Sanat sanat.
Mi primera chamba.
Ha bunu biliyorum, tüm şey kırılıyor tezgah değil mi?
Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. Mi viejo llegó.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter.
Şimdi böyle şeyler lazım. Böyle şeyler ya. Ulan çocukluğumuzla.
Ben sana güveniyorum. Rahat ol. Birebir orijinal görüntü vereceğim sana bak. Ya sen yapıyorsun bu sporu sen. Görüyor musun hareketi? Görüyorum. Dur bakayım.
Ne bu, Ankara'da kafe mi bu?
Şunu geriye alayım. Şöyle park edeyim. Biraz gideyim takılayım.
Oğlum çok eğlenceli lan.
Rahat ol.
Şöyle bir şey çıktı. Pornografik paralar ödeniyor. Artık bu kulüpler bunları kaldıramaz duruma geldi.
Ne paralar ödeniyor?
Pornografik paralar ödeniyor. Sepp Blatter. Onun bir internette bir şeyini okudum.
Beşiktaş'a ne oldu ya?
Deliye bak deliye. Oğlum Allah rızası için bak. Şakaya gelmez. Sen böyle bir adrenalin sporuyla ilgileniyor olabilirsin bak. Çok ciddi söylüyorum. Ama ne olursa olsun şu korumalıklarınızı takın kardeşim. Ya ekipmanınızı takın. Ya yanlış bir şey olduğu an var ya direkt vücuduna zarar gelecek. Belki bir yerin kırılır, bir yerine bir şey olur. Allah korusun ölebilirsin. Bunlar çok önemli şeyler ya. Vallahi şakaya gelecek şeyler değil ya.
Yarım
Ya bir şeylerini, korumalıkları falan takması lazım baba. Ne olursa olsun ya. Düşer müşer bir şey olur. Allah korusun.
saat. Baştan söyleyeyim. 50 lira.
Adın ne senin?
Ya yine mi bu dayı amına? Bu nasıl bir film ya? <laughs> Yine bu dayı geldi köylü amına koyayım. <laughs>
50 lira.
Adını söyler misin?
Asiye. Senin adın ne peki?
Ece. İstemiyorum.
Ne?
Buraya yanıma gel. Yanıma uzan.
Biraz ara verek Minecraft'ta da ya. Her gün her gün Minecraft mı oynayacağız? Kader değil.
Yo, what's up guys? Here's a video of me sculpting my favorite TikToker.
You about to turn me into a sculpture?
About I always have to think about how they've affected my life. Especially with this guy being on TikTok. He has definitely taught me how to really believe in myself and not really care what other people think.
Thank you so much, man. That warms my heart to hear you say that about me.
Some people I know nasty and cruel and just not like what you're doing. Maybe they're just jealous, who knows, but this guy has definitely taught me how to be myself and love what I'm doing.
As you should.
This one's for you, my boy, Angry Reactions.
Olsun.
Tag him in.
Gorgeous!
Ne güzel yaptı lan. <laughs> Piçe bak.
Ya delirdiniz mi lan? Aklımı oynatacağım ya. Bu nedir, bu nedir yani bu?
Sıyırmış amına koyayım ya. Kaldır lan kaldır, anasını siktin arabanın. Allah belanızı vermesin. Mamak çöplüğü gibi kokora var ya, yıllarca geçmez amına koyayım.
This is the world's deadliest knife. But can it actually kill you? But before I see if it's deadly, I want to test out a bunch of different items. 3, 2, 1. Oh, scary every time. I'm gonna stab it from the side this time. 3, 2, 1. We have milk.
Bu ne oğlum la?
What kind of milk? Reduced fat. 3, oh no, 2, 1. If it did that to the milk, it might actually kill the head. It has bones and meat and it's supposed to perfectly replicate human anatomy, so we'll know for sure if this knife is actually deadly. Oh, I'm in. This thing's originally designed to kill hogs. I'm terrified to press this button. 3, 2, 1.
Suç aleti lan bu amına koyayım.
I think it literally made a brain smoothie.
Grafik isteyeceğiz. Al bakayım. Derin nefes al ver. Derin nefes al ver.
Denied.
Sikerim bak. Sikerim bak. Travma.
Götümü siken
Amına koyduğumun seni.
yok mu?
Popkek mi koydun lan? Sıç sıç.
Bak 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 bak, topallıyor gibi geldiğine bak. Ben ikna oldum abi. Bak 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 bak. Vay vay, sakatlandın mı sen? Vay şerefsiz vay lan, itler bile kurnaz olmuş. Bak hele bak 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 hareketlere. Ne o? Sakat mısın? He? Ayağın kırılmış he mi? He,
Bir şey falan batmıştır lan.
vay kuzum vay. Al. Hemen düzelir bak şimdi. Görüyor musun hareketleri? Bak. Hiçbir şeysi yok. Bak gidişe bak.
Piçe bak.
Vay şerefsiz vay.
Ama sanki bir sıkıntısı var gibi ya.
Sen de kimsin? Kara kara taşacaklarım avuçlarını doldurur.
La bunu icat eden amına kodumun dölü. Nereden esinlendin bu kokuyu? La bu şişeyi yaparken ne içtin? Amına siktimin oğlum. La arkadaş. Sövdü mü sövdü öyle. Yanlış anlamayın böyle lütfen ama. La arkadaş piramit mi yaptın? Kule mi yaptın? Şuna bak.
Oyunu harbi güzel yapmışlar. Nelerle uğraşıyor, nasıl yapıyorsun, nereden böyle bir şey yapıyorsun? Helal olsun la. Fake fucking blind eyes. <laughs> Kovalamacıda Enzo'nun hızı.
Eğer arkadaşınız boyunuzla taşak geçiyorsa çok da sikinize takmayın. Teknoloji öyle bir gelişti ki isterseniz boyunuzu yarrak gibi
<laughs> Piç, bu sayfanın sahibi tam piç ya.
uzattırabilirsiniz. Doktor, bacak kemiğinizin anasını sikerdeler ve içeriye
Bu çok acılı bir ameliyat vardı. Bizim chatte de olan bir arkadaş vardı. 8 santim mi uzamıştı? Anlatıyordu, hala buradadır belki de.
bir çubuk yerleştirir. İki kemik arasındaki boşluk zamanla vücut tarafından onarılır ve boyunuz adeta bir yarrak edasıyla uzamış
Bir de yanlış değilsem bunu makara gibi açıyorlar. Her gittikçe açıyor, gittikçe açıyor, gittikçe açıyor değil mi?
olur. Hatta yeni sinir ve kaslar da oluşur.
Lan.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Arda, sen aslında çok önemli müdahalelerde de bulundun.
Siz bir 2 sene öncesine gidin. Siz 2 sene öncesine gidin. <laughs> Oğlum burası kalabalık diye biz agresifliğimizi limitliyoruz. <laughs> Normalde her zaman böyleyim ben. <laughs> Bu arada soğanı kestikten böyle bir 20-30 dakika dinlendirip öyle yemek gerekiyormuş. Soğanı kestikten sonra 20-30 dakika dinlendirmek gerekiyormuş. Artı bir şey de daha bunu yapman gerekiyormuş. Neydiydi ya? Ciğer güzel gider lan, ne ıyı.
Niye? İçinde bir şey varmış, o daha çok ortaya çıkıyormuş. Çok sağlıklı oluyormuş. Bir şey de daha var da bir yarım saat bekleyince çok daha yararlı oluyormuş. Bunu yemez misiniz şimdi? Yenir oğlum ya, mis gibi olur la. Bir ara var ya, iş yerinde Kadircan'la haftada 2-3 gün bundan yerdik. Giderdik ekmek arası Arnavut ciğerini bir gömerdik patatesli patatesli. Uy. Harry Potter diyordunuz. Harry Potter artık Fenerli mi?